Merhabalar sevgili dostlarım, kıymetli arkadaşlarım. Bugün karşınıza harika bir atıştırmalıkla geldim. Hem çok kolay yapımı, hem çok lezzetli, hem kalorisi çok düşük. Uzun zamanda muhafaza edebiliyoruz. Çantamıza bir paket attığımızda dışarılarda çok rahat bir şekilde tüketebiliyoruz. Ben şimdi lafı fazla uzatmadan hemen size malzemelerimi sayıyorum. üç yemek kaşığı Hindistan cevizim var. Bir orta büyüklükte elmam var. Bir orta büyüklükte muzum var. Bunlar opsiyonel. Bunları ben evde elimde var diye aldım. E, kabak çekirdeği içi bir yemek kaşığı. altı tane hurma. Bunların da dış ince zarlarını, kabuklarını soydum. Ve iki buçuk bardak, yüz mililitrelik bardaktan iki buçuk yulafım var. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle elmalarımızı, hurmaları da küçük küçük doğruyoruz. Bunlar da tamam. Muzumuzu bir güzel eziyoruz. Önce muzumuzu bir güzel ezdik. Bir tatlı kaşığı sıvı yağ. Bir su bardağı iki yüz mililitrelik bardağımın ölçüsü süt. Şimdi bunları şöyle bir güzel karıştıralım. Bal. Balımız da güzelce eridi içerisinde. Şimdi bunun içerisine yulafları alacağız. Hurma, kabak çekirdeği, elma, Hindistan cevizi. Bunları bir güzel karıştıralım. Evet sevgili dostlarım, ben şimdi şöyle bir küçük mutfak tartısı kullanıyorum. otuz otuz beş gramı geçmemesini istiyorum. Şimdi bunu biz buradan alıyoruz ve hemen, bu da gayet güzel. Hepsini bu şekilde tartıp ondan sonra ben geleyim. Evet sevgili dostlarım, bunların her birini ben tartarak koydum. Parça parça otuz otuz beş gram arası falan. Bir iki tanesini büyük yaptım ama siz tek parça halinde döküp göz kararı bıçakla dilimleyerek aynı börek yaptığımız gibi o şekilde kestikten sonra fırına verebilirsiniz. Çıktığı zaman daha pratik olur. Şimdi ben bunu fırına vereceğim. Ondan sonra serviste görüşmek üzere. Evet sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi yulaf barlarımız oldu. Ben biraz kızarmış seviyorum. Bilhassa böyle yaptım. Kontrollü pişirerek siz az ya da biraz daha fazla pişirme imkanına sahipsiniz.
Dışı çıtır, içi yumuşak. Şöyle de gösterebilirim. İçi yumuşak, dışı çıtır. Harika bir lezzet. Şu şekilde paketler yapıp çantamda taşımayı daha çok seviyorum. Önce yağlı kağıda sarıyoruz. Sonra streç filmle sardıktan sonra çantamızda yedi yirmi dört kalabilir. Şimdiden deneyecek olan dostlarıma kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın benim kıymetli dostlarım.